Merhaba arkadaşlar.
Yok. Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Serpil teyzeme bir Nisan şakası yapacağız arkadaşlar.
Sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar, otuz bir Mart ama olsun.
Şu anda tuştan devam.
Arkadaşlar telefonu kırmış şakası yapacağız. Bir tane şaka yapacağız.
Evet.
Egeciğim lütfen.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar şimdi Irmak annesinin telefonu almaya gidiyor ve arkadaşlar çok fazla ses geliyorsa e, Irmak'ın kardeşi Ege'nin yüzünden.
Evet.
Şuradaki çocuğun yüzünden. Arkadaşlar.
Dur arkadaşlar ses.
Arkadaşlar. Ya Ege! Arkadaşlar Ege'ye koyayım. Arkadaşlar şimdi annesine ekran görüntüsüne kırmış şey yapacağız. Şimdi Irmak getiriyor.
Hadi gelin.
Irmak getirdin mi?
Getirdim getirdim.
Şimdi üst kata mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Şimdi arkadaşlar ben annemin telefonundan
Şimdi Google'a girecek arkadaşlar.
Google'a girdim, kırılmış.
Kırılmış telefonlar yapacak. Onu düzenleyecek arkadaşlar. Ve ses çıkartacağız.
Ben hiç hiç
Serpil teyze kırıldı gibisinden. Bakalım nasıl olacak.
sorun oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar biz hazırladık.
Biz hazırladık.
Hemen benden göstereyim.
Hemen şöyle.
Şuralarını kapatacağız, kenarlarını.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum.
Çok ses çıkarttım, özür dilerim arkadaşlar Ege.
Ben kameramı kapatacağım arkadaşlar. Elimle de telefonu tutacağım.
Arkadaşlar. Evet ben bak şöyle arkadaşlar.
Şimdi
Şuralarını kapayacağız. Bakalım nasıl olacak.
ha, oldu oldu, kapamamıza gerek yok.
Oldu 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 oldu. Ay ama yeniden çıktı. Heh, tamam oldu. Bir dakika. Ses çıkart, ses çıkart, ses çıkart.
Arkadaşlar olur.
Bir dakika ben şunun sesini çıkartacağım.
Bir dakika. Bir dakika, hayır.
Tabii yere atacağız arkadaşlar.
Ben hayır.
Serpil teyzem gidiyor.
Ben yapacağım arkadaşlar. Eyvah!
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 Telefon kır.
Anne!
Sakın telefonu çok fazla. Telefon yanlış gitti.
Anne! Şimdi sana bir şey göstereceğim.
Onu alma, onu alma, onu alma. Arkadaşlar
Şimdi sana bir şey göstereceğim.
dinle, dinle.
Evet.
Arkadaşlar dinleyin, dinleyin.
Anne.
Kırık kırık. Güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şakalandınız. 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 Allah o.
Şakalandınız. Şakalandınız.
Evet.
Arkadaşlar şakalandı. Gerçekten annem inandı.
Dedi arkadaşlar, videoda izleyin, şakamız bu kadar.
İnandı. İnandı.
Hem benim anneme şaka oldu hem de Irmak'ın annesine şaka oldu.
İnandı arkadaşlar.
Ve benim arkadaşlar gelirken çok pis kafam çarptı, haberiniz olsun.
<laughs> Ya gülmekten öleceğim.
Arkadaşlar ben bunu hemen izlemek istiyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yazmayı, yorum yazmayı.
Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.
Hepinize bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.